Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Walking Dead'in yedinci sezon on altıncı bölüm yani sezon finalinin incelemesiyle karşınızdayım. Hemen incelemeye geçmek istiyorum. Spoilerlı olacak tabii ki. Öncelikle The Walking Dead yazarlarına bir seslenmek istiyorum affınıza sığınarak. Buradan onlara bir siktir çekmek istiyorum. Çünkü bu beş bölümdür, altı bölümdür bizi baya baya, yani gelip de son on beş dakikaya bu aksiyonu sıkıştırmaya çalışmaları, bu sezonun planlaması falan hepsi rezaletti gerçekten. Bu bölüm başlı başına beni hayal kırıklığına uğrattı. Yarım saat Sasha'yı izledik. Ya Sasha o kadar önemli bir karakter değil. Değil. Kimse tınlamıyor Sasha'yı. Kimse e, yani çok fazla kişi üzülmüyor. Bir fan kitlesi yok. Ama Sasha sanki dizinin en önemli karakteriymiş gibi yarım saat yok flashback'ini izledik, yok onu izledik, tabutta izledik, şunu izledik, bunu izledik. Ya arkadaşlar, yani kurgu mu, senaristler mi, prodüksiyon mu böyle istedi? Yani hani nereye yaklaştıklarını bile anlamadım bu bölümde. Hani çizgi romana mı yaklaşıyorlar yoksa kendi çizgileri mi, fanların istediği doğrultuda mı? Ben bununla ilgili bir de özel bölüm çektim ya, kim ölür falan diye, şaka gibi yani. Ee, ve bir kişi öldü sadece. Hani arada ufak tefek figüranlar da vardı falan. Neyse ki beni yanıltmayan bazı şeyler de oldu. Mesela ben e, kaç bölümdür çöplük junkilerine hiç güvenmediğimi ve her an ihanet edebileceklerini söylüyordum. Orada beni yanıltmadılar. Ama işleyiş biçimleri beni şaşırttı gerçekten. Hani savaş başlamadan e, olması iyi bir twistti aslında. Yani bölümün iyi işlenen şeylerinden biriydi. Ama geri kalan hemen hemen her şeyi klişelerle dolu. İşte savaşın sonunda bir anda işte tam Carl ölecekken kaplanın gelmesi, bizim grubun hemen girişmesi ortama falan. Ya bunlar biraz klişeydi. Hatta biraz değil, bayağı klişeydi. Yani zaten e, sıçıp sıvadıkları son altı yedi bölümdür. Demişler ki bir de tüy dikelim abi. Hani yaptık yani bunu. Bir de tüy dikelim. Geldiler bu bölümde de o tüyü diktiler bize. Ee, işte fragman incelemesinin altına yorumlarda işte kim ölür videosunun yorumlarında falan herkesin bir tahmini vardı. Fakat hatırladığım kimsenin tahminini tutmadı. Ee, işte Negan yaşarcılar, ben de o tayfadaydım. Ee, biz o konuda biraz bildik. Ee, Negan en azından ölmedi ama şey sahnesi çok komik değil miydi? Ee, işte Negan tam kaçacakken işte zırhlı arabasına biniyor. Orada on kişi on beş kişi taramalı tüfeklerle ateş ederken bu camdan çıkarıyor, par- parmak işareti yapıyor bunlara. Lan insan bir iki mermi değdirir bari be. Hani o kadar mı e, klişelere, klişelerle dolu yaptınız bu bölümü? Yani hiç mi aklınıza gelmedi? Shiva dedik, kaplan hani o savaş ortamında nasıl e, e, savaşacak, hani nasıl durdurulamaz falan diye. Böyle çok güzel yedirdiniz bize onu en azından. Hani böyle ara ara atladı. Hani sürekli gözükmedi. Tabii C G I paraları falan da e, bariz çok pahalı. O yüzden hani en azından o sahneleri biraz kotarmışlar. Hani benim o saçma, hani ölmezse saçma dediğim şey bu bölüm pek aklıma gelmedi. Ee, daha sonra yani bölümle ilgili söylemek istediğim inanın çok fazla bir şey yok. Yani bütün sezon e, top noktadan başlayıp düşüşünü izledik ve en son bölümde de hayal kırıklığını izledik. Ee, keşke benim değil, e, yorumlarda işte sizin yazdığınız bazı teoriler olsaydı eminim çok daha güzel bir iş çıkardı. Evet, ana karakterleri ölmesini beklemiyordum ama en azından işte birkaç ara karakter, Aaron olabilir, Negan tarafından Simon olabilir, işte Dwight olabilir falan. Bunların ölümünü görmek isterdim. Morgan olabilir. Ama gerçi Morgan'a bir selam çaktılar yani öldürmek adına. Morgan işte orada bir kamikazelik yapmaya falan çalıştı. Ezekiel durdurdu onu. O olsaydı belki biraz benim o kim öldü videosu biraz kurtarabilirdi. Ne, o da olmadı. Yani tek ölen Sasha. O da kendini öldürdü yani. Neyse yani e, bölüm gerçekten hani aşağı yorum olarak da yazın siz fikirlerinizi. Hani güzel miydi değil miydi? Yani bu bir tek ben mi böyle düşünüyorum? Ama hayal kırıklığı ile ilgili yani bu işte bu sezon boyunca, hatta geçtiğimiz sezon bile yapılan işte karakter gelişimleri ne oldu? Jesus vardı. Jesus işte e, önemli bir karakter olacak gibi durdu. Jesus'la ilgili son on bölümdür falan tek gelişme eşcinsel olmasıydı falan. Böyle hani Carol bayağıdır yoktu. Yine geldi aslan parçası, orada bir ortalığı dağıttı falan. Çok severim Carol'ı. Ama hani en azından hani yani mesela Carol'ın bile hikayesi artık ilerlememeye başladı. Hikayesi ilerlememeye başlayan bir karakteri de burada harcayabilirdiniz ve bize o tatmini verebilirdi bu savaş. E, bu muharebe diyelim. Savaş daha başlamamış meğersem. E, onu da aslında fragman incelemelerinde demiştik yani. E, o kadar çok ara sahne gösterildi ki nasıl sığacak savaş buraya diye. Meğersem e, büyük savaş değilmiş bu. İşte Negan bütün adamlarını toplayıp savaşa gideceğini gösterdi son anda.
Tamam, bu plana göre evet Morgan'ı da diğer karakterleri de öldürmemeniz olabilir. Ama en azından bize bir şey vermek zorundaydınız. Onu vermediniz. Ben bir dahaki sezonla ilgili çok fazla heyecanlı değilim artık. Teori falan kasmaya gerek yok bu saatten sonra. Çünkü e, artık yine bir savaş olacak belli ki. En azından şundan eminiz. Bu savaş çok bekletilmeyecek. Yani bir dahaki sezonun, hani sekizinci sezonun finalindeki finalinde görmeyeceğiz bu büyük savaşı. Çünkü olay patlak verdi. En azından üç dört bölümde bunu aşacağız umarım. Ve işte e, bir yine bir grup oluşacaktır. Hani e, işte nasıl diyelim, şu an üç ayrı bölge var ya, onların birleşimini görebiliriz. Çünkü e, şu an işte Kingdom'a gitmeleri de, yani herkesin dağılıp kendi bölgelerine gitmesi çok mantıklı değil. Çünkü güçlerini kaybetmiş olacaklar. Negan hepsini tek tek avlayabilir. Şu an birlik olma zamanı. Ee, yani o yüzden Alexandria mı olur bu bölge? İşte Kingdom mu olur? Hilltop olmaz herhalde. Hilltop çok küçük bir yer. O yüzden e, nerede buluşacaklarsa buluşsunlar. Hatta e, şöyle bir şey olabilir. En azından hani e, gerçek zaman için üç dört günde bitebilecek bir savaş izleyebiliriz. Yani üç dört günü üç dört bölüme ayırarak bir savaş izleyebiliriz. Çünkü artık bir hazırlık aşaması olmayacak. Zaten artık herkes hazır. Gerçi mermileri falan da ne oldu? O kadar mermi falan sıktılar. Hiç o toplara gireceklerini düşünmüyorum. Hala mühimmatları var gibi duracak. Ama dediğim gibi yani bu bölüm gerçekten hayal kırıklığıydı. İşte Eugene'in e, yine bizim sinirlerimizi bozan hareketleri vardı. E, yarım saat Sasha izledik. E, her dakikasında ben böyle eriyerek ulan ya çok kötü olacak bu bölüm falan diye izledim. Her Sasha'yı gördüğümde maalesef. E, ve Sasha'nın en azından ölümü biraz daha ilgi çekici oldu. Hani kendini öldürdü. Zombi bir şey. O, o sahnede çok saçma değil miydi? Ya, kapının aç, Negan'ın açacağını nereden biliyorsun Sasha ya? Yani orada sıradan bir Negan adamı olsaydı o yaptığın hareketin ne anlamı vardı yani? Garip. En azından yaşasaydın e, belki bir şansın olabilirdi. Michonne sahneleri bir garipti. Michonne, sen inanılmaz bir savaşçı olarak bize gösterildin. Geldin e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf bir savaşçıya neredeyse dayak yiyordun, ölüyordun yani. O sahne de bilmiyorum beni ta- tatmin etmedi. Daha sonra yani bölümle ilgili ne söyleyebilirim ki? Ee, Dediğim gibi yani klişelerle dolu böyle e, bayık sahnelerin çok olduğu bir bölümdü. Son on beş dakikaya sıkıştırmasalardı bari. En azından bir Rick ve tarafını da görseydik. Hani ne yapacaklar, ne düşünüyorlar, nasıl bir şey bekliyorlar diye. Orayı da çok geçiştirdiler. İşte elma falan yediler yani. Oraları falan gösterdiler. En azından Negan bir balkon konuşmasına çıktı. Tamam. Maggie falan da konuşuyor belli. Hani Mag- Maggie falan da bir balkon konuşması tarzı bir şey yapıyor. Ama hani ya en azından o sahneleri göster ya. Hani Maggie ne diyor orada? İşte Rick ne diyor? Plan var mı? Ee, nasıl ümit o, yani ümitleri var? Çünkü e, Negan'ı öldüremediler. Simon ölmedi işte. Onların Dwight ölmedi. O ölmedi, bu ölmedi. Yani kimse ölmedi. Hani işte şeylerden öldü çok. Bu çöplük junkilerinden öldü. O da liderlerini bile öldüremediler. Hani yani o kadına da öyle bir uyuz oldum ki, ama o şey sahnesi komikti. He, bu işler bittiğinde bu adamla yatacağım, senin için problem olur mu falan dedim iş ona. O sahne komikti ama yani en azından o ölseydi yani. Şimdi garip bir durum var. Bu arada ben Amazon kadınları, Amazon kadınları falan diyormuşum. Dizi herhalde duydu bu lafımı. Lan ne Amazon kadını? Oraya bir isim vermişler. Oceanside diye, böyle okyanus tarafı diye. Ya garip bir bölümdü işte, ne diyelim. Nasıl yani, garip bir sezonun garip bir finaliydi, öyle diyelim. Ne Walking Dead'e yakıştı, ne böyle bir markaya yakıştı. İzleyiciye verilen şeyler de hiç hoş değildi bu sezon. Yani o hatırlıyorum da işte Tara'nın tek başına olduğu bölümü, işte ne bileyim onuncu bölümü, on birinci bölüm, o kadar kötü sahneler vardı ki, o kadar sıkıcı sahneler vardı ki oraları biraz kısıp buraları biraz daha coşturabilirlerdi. Neyse, bunlar Negan'ın ekmeğini yemeye devam edecekler belli ki. Negan'dan öyle kolay kolay kopacaklarını düşünmüyorduk zaten hepimiz. Ama hani bu kadar da basit olacağını beklemiyordum açıkçası. Hani Negan'ın hiç gücü düşmedi yani. Hani bir gövde gösterisi oldu, okey. Hani bunlar kolay lokma değil tamam, ama hala Negan çok güçlü. Hala Negan'ın kaybı yok. En çok işte dediğim gibi o çöplük junkileri öldü falan. Kendi adamlarından da tabii ki öldüğü oldu. Ama hani bomba yüklü bir kamyon yapıyorsun. Ulan bir kontrol et değil mi ya? Hani başında dur, bir şey ol. Hani bir işaret yap, bir şey yap, kaç. Yani başında biri olsun falan, yok. Onu bile yakalatmışlar. Yani daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu bölümle ilgili. Bu hafta bambaşka videolar da gelecek. İşte Justice League fragmanını falan, Game of Thrones fragmanını falan da inceleyeceğiz tabii ki.
Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Fear the Walking Dead çıkacak. Ee, onunla da ilgili fikirlerinizi aşağıya almak istiyorum. Onun incelemesi gelsin mi? Geçtiğimiz sezon pek beni hoşnut etmemişti o. Ee, bu, bu diziyle hani gel, orijinal The Walking Dead'le bağlantılarını falan konuşabiliriz belki. Bu sezonu genel Walking Dead konuşabiliriz belki. Bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Muhteşem yorumlarınız beni inanılmaz mutlu ediyor. Onlar için ayrıca teşekkür etmek istiyorum tabii ki. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to, I go back to.